Merhaba arkadaşlar. Dersimizin konusu domain tescili ve domain yenileme. Şimdi domain konusu sanırım yeterince anlaşıldı, önemi anlaşıldı. Patentten bahsettik. Sıra bunu nasıl tescil etmeye geldi ve nereden alacağımıza geldi. Şimdi domain dediğimizde arkadaşlar domainde hosting kavramı farklı. Yani domain bir web sitesinin adı, hosting de o web sitesinin barındırıldığı alan. Yani ikisi aynı olmak zorunda değil. Yani domainle hosting'i aynı firmadan almak zorunda değilsiniz. Farklı firmalardan da alınabilir. Böyle bir şart yok. Yani benim tavsiyem zaten önce domaini almanız, daha sonra hosting'i almanız. Burada ya biz de satıyoruz. Bizim firmamızda da domain var. Tescil bir domain bayiliğimiz var. İster sitenhazır.com'dan, ister başka bir firmadan bunu test etme imkanınız var. Yani domain tescili yaparken fiyatları çok iyi kontrol etmenize fayda var. Bazı firmalar birinci yıl indirim yapıyor. İkinci yıl çok daha fazla yüksek fiyat alarak onu telafi ediyor. Yani bunlara dikkat etmemize fayda var. Bazen gerçekten domainlerde, uzantılarda indirimler olabiliyor. Yani domain kampanyaları olabiliyor. O yüzden bu kampanyaları takip etmekte fayda var. Yani atıyorum 600-700 lira olan bir domain bir bakıyorsunuz kampanyadan dolayı yani 150-200 liraya gelebiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, 75 liraya gelen domainler bile var. Vakti zamanında ben yakaladım ve çok fazla miktarda aldım yani ondan. Düşünün 75 lira. Şu anda 600-700 lira olan domain vakti zamanında aldığım için, kampanya yakaladığım için 75 TL'ye ben bunun tescilini yapmış oldum ve tabii ki satış fiyatım aynı. Yani ben 75 liraya satacak halim yok. Çünkü vakti zamanında o tescili yapmışım. Çoğu da kendi domainlerim zaten. Şimdi bu anlamda Google'dan örnek yazalım. Domain diyelim. Karşımıza ne çıkacak? Baktığımız zaman arkadaşlar GoDaddy'nin, bakın bu reklam Google reklamları. Google Ads. Yine MailChimp başka bir reklam. Domain satın al diyor. Yine baktığımız zaman domain.com diye firma var. Ve tabii ki Natro, Türkiye'nin en büyük domain barındıran firması Natro. Baktığımız zaman domain.com yine normal çıkmış. Bakın burada domain.com'un reklamı var ama burada normal şekilde çıkmış. Yani organik olarak çıkmış. Bu ne kadar büyük bir yani web sitesi olduğunu gösteriyor. Bunun aslında özelliği şu. Sizin aradığınız kelimeyle domain aynıysa sizin bulunmanız çok kolay. Bakın normalde domain kelimesini arıyoruz ve domain.com adam vakti zamanında almış. Bakar mısınız? Yani domain kelimesini almış. Domain kelimesini tescil etmiş. Domain.com diye. Ne kadar değerli bir domain. Yani şu anda malum ikinci el domainler satılıyor. Belki karşısına çıkmıştır. Yani kişi mesela vakti zamanında bu domain işi yapan firmalar var veya şahıslar var. Vakti zamanında yani bir takım özel güzel isimleri tescil ediyorlar. Site kurmaları gerekmiyor. Bu isimler çünkü yatırım, geleceğe yatırım gibi düşünün. Zaman içerisinde bu isimler ne oluyor? Değer kazanıyor. Yani çok büyük fiyatlara satılan domainler var. Mesela bir zamanlar böyle bir hikaye anlatılıyordu. Adamın bir tanesi ta 1990'lı yıllarda sanırım pizza.com diye bir isim satın almış. Bakın pizza.com tek kelime, muhteşem bir kelime. Bunu bulmanız mümkün değil şu an zaten. Sonraki yıllarda bir pizza markası bu ismi 2,5 milyon dolara satın aldı. Bakın adam yaklaşık bir 10 yıl kadar bu domainin ödemesini yaptı. 10 dolar, aylık 10 dolar, 15 dolar neyse ödemesini yaptı. Ama zaman içerisinde domainler tükendiği için çok değerli hale geldi ve 2,5 milyon dolara bunu sattı. Düşünün, adam tek bir yatırımla, 10 dolarlık bir yatırımla veya bilemediniz 150 dolarlık bir yatırımla hayatı kurtuldu. Yani 2,5 milyon dolar yedi cetine yeten bir para. Hele hele Türkiye'de olsa çok daha mükemmel. Bu anlamda bakın domain.com dünya çapında bir firma. Ama Türkiye'de niye Natro en başta çıkıyor? Çünkü ben Türkiye'de şu an arama yaptığım için en üste çıkıyor. Buradan bakın ne yapıyor? 0.99'a dolara al diyor. Arkadaşlar uzantıya göre değişiyor. Yani fiyatlar domain uzantısına göre değişebiliyor. Yani 70 liradan başlıyor fiyatlar. 700, 800, 1000 liraya kadar çıkabiliyor domain fiyatları. Şimdi ben tabii bizim firmamızdan göstereceğim domain tescili nasıl yapılıyor diye. Şimdi hatta bir dersimizde böyle bir domain araştırmıştık ama bu tabii ki oturum kapanmış olabilir. Bunu biz tekrar bu sayfayı yenileyelim. Çünkü yani oturum süresi bitebiliyor. Bakın iWeb tasarım diye yani sadece göstermelik bir tescil yapacağız. Tabii tescil de yapmayacağız aslında. Bir noktaya kadar getirip bırakacağız orada. Şimdi ara diyoruz. Bakın ne diyor? Bu diyor mümkün, müsait yani available, müsait diyor. Bu domaini tescil yapabilirsin. Eğer dolu olsaydı kırmızı bir uyarı verecekti. Bu dolu, başka bir domain ara diyecekti. Tabii ki eğer bulduğunuz bu isim hoşunuza gitmediyse buradan size değişik şeyleri, önerileri sunuyor. Yani farklı isimler sunuyor size. Ve istemediğiniz kadar sunabiliyor. Daha fazla öneri göster. Böyle gidiyor. Ya bu sistemin özelliği böyle istemediğiniz kadar ismi buradan bulmanız mümkün. Aslında bu işinizi kolaylaştırıyor bir yerde. Şimdi burada yapacağımız tek şey bunu sepete eklemek.
Ve tabii ki ödeme kısmına gelelim. Burada size seçenekler sunacak. Şimdi bakın burada birkaç seçenek var. Bunlardan bir tanesi şu. DNS yönetimi. Bakın ücretsiz. Ne yapıyoruz? Bunu işaretliyoruz. Ücretsiz sonuçta. E-posta yönlendirme olayı var. Bu da ücretsiz. Bunları ekledik. Bakın burada Cookies koruma diye bir olay var. Bununla ilgili ayrı bir dersimiz olduğu için ben o derste bunu anlatacağım. Bu yüzden burada bunu es geçiyorum şu anda. Aşağı doğru inelim. Bakın burada arkadaşlar yine DNS olayı var. DNS'ler ne olsun diye burada soruyor. DNS konusu da ayrıca işleyeceğim için onu da burada geçiyorum ve devam et diyorum. Çünkü burada bizim bilmemiz gereken tek şey kesinlikle domain tescili nasıl yapılır bunu öğrenmek. Bakın burada yine incelemeniz gerekiyor. Daha önce söylemiştim. Buradaki isimler son derece önemli. Yani mümkün mertebe eğer böyle okunuşu, yazılışı farklı bir domain ise mutlaka arkadaşlar bunu şeyden bakmanız lazım. Yani Türk Dil Kurumu sözlüğünden o kelimenin gerçek yazılışı veya doğru yazılışı nasıl şeklinde bakmanızda yarar var. Şimdi ödeme yapa devam edelim buradan. Tabii bu aşamada ne diyor? Ya bu bilgileri girmemiz lazım. Bu bilgileri girdikten sonra tabii giriş yapmamız gerekiyor öncelikle. Bakın burada kredi kartı veya banka havalesi de artık bundan bir tanesini seçip ödeme kısmı. Yani burada size hesap açma imkanı sağlıyor. Yani kaydolma imkanı sağlıyor. Eğer daha önceden bir hesabınız varsa sitenhazır.com'da buradan bu hesaba giriş yapabiliyorsunuz. Eğer daha önceden bir hesabınız yoksa direkt size bu aşamada yani sepetten hesap açma imkanı sağlıyor. Bunları dolduruyorsunuz ve daha sonra yine aynı şeyi kullanıyor. Bakın varsayılan sorumlu. Ve burada bir güvenlik sorusu. Bakın bunlardan bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Çünkü bu gerekiyor arkadaşlar. Şifre belirlerken kesinlikle gerekiyor. Ve ödeme aşamasına geldiğimiz zaman banka havalesi veya kredi kartını seçip sipariş tamamlı dediğimizde zaten eğer bunu kartla ödeyecekseniz kart bilgileri geliyor karşınıza. Havale seçtiyseniz banka hesap numarası karşınıza gelmiş oluyor. Ya havaleyle veyahut da kredi kartla bunu ödeme imkanına sahip oluyorsunuz. Tescil bu şekilde yapılıyor.
Dediğim gibi arkadaşlar fiyatlara bakın. Yani piyasaya bakın muhakkak. Çünkü bazen bazı firmalarda ciddi anlamda bir kampanya oluyor. Ya da firma çok büyük para yatırıyor mesela bazı domainlere. İşi bu zaten. O para yatırınca bir takım şeyler yani ona ne diyelim bazı seviyeleri atlamış oluyor. Yani çünkü seviye seviye. Siz mesela kapora yatırdığınız zaman veya baştan bir ödeme yaptığınız zaman birkaç seviye sağlıyor size. Diyor ki kardeşim şu kadar milyon dolar özür diliyorum, şu kadar bin dolar yatırırsan sana bu fiyattan veririm diyor. Şu kadar bin dolar yatırırsan bu fiyattan, şu kadar verirsen diyor sana bu fiyattan. Yani giderek ne yapıyor? Yatırdığınız kapora miktarı veya depozito miktarı fazla oldukça domain fiyatı da düşüyor haliyle. Ve firma da bunu kampanyayla satıyor. Ama bazı firmalar bunu birinci yıl işte %80, %70 neyse indirim yapıyor olmasına rağmen ikinci yıl bunu çok fazla miktarda alarak aslında kafa kafaya denk getirebiliyor. Bunlara da dikkatli olmamız gerekiyor. Burada şunu da ilave etmek istiyorum. Şimdi domain kaydı yaparken, domain tescili yaparken kesinlikle bunu bizzat kendiniz yapmanız lazım. Kesinlikle bizzat ya da kendi adınıza, yani kendiniz yapıyor olmanız lazım. Şimdi birçok müşteriye denk geldim. Maalesef yanında çalışan elemana yaptırmış. Yani sen yap bunu. Ama o elemanla küsmüş, ayrılmışlar. Eleman gitmiş. Bu defa şifreyi vermiyor. Domaini vermiyor. Bu şekilde çok sıkıntı yaşayan insanlarla karşılaştım. Kesinlikle kendi işini kendin yap. Domain zaten sizin olduğu için mutlaka domaini kendiniz tescil etmeniz gerekiyor ki yenileme zamanı geldiğinde başınız ağrımasın. Şimdi yenilemeyi ayrı bir konu başında anlatacağım. Çünkü yenilemeyle ilgili çok sıkıntılar yaşandığı için onları da duymanızı istiyorum. Domain tescil konusu buraya kadar. Bir sonraki dersimiz domain yenileme. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.